Bu dünyada seni düşünen, senin için uğraşan tek bir kişi var. O da benim.
Alya, ben sana güveniyorum. Ben ona güvenmiyorum.
Bana bak. Benim adım Boran Albora. O duruşma günü geldiğinde cümle alem öğrenecek Alya'nın kimin karısı olduğunu.
Alya, başına geleceklerden ben korkuyorum. Anla.
Boran'ın içini kemiren şüpheler ve kontrol etme arzusu, onu geri dönülmez bir şekilde Alya ve Cihan'ın hayatına doğru sürükler. Duyduğu her yeni bilgi Boran'ın dengesini biraz daha sarsarken, yüzleşmek istemediği ihtimali Cihan bu kez saklamaz, gerçeği haykırarak Boran'ın yüzüne vurur. Bu cehennemden kurtulmak zorunda olan Demir içinse kaçış yoktur. Yaşattıklarının bedeli, onun için de ağır bir imtihana dönüşecektir. Uzak Şehir, pazartesi akşamları yeni bölümleriyle Kanal D'de ekrana gelmeye devam edecek.